Kıymetli beşinci sınıf öğrencilerimiz, hepinize merhaba. Tabii ki sizleri de unutmadık. Sizler için de videolara başlıyoruz. İlk ünitemiz birey ve toplum. Birey ve toplum başlığı altında sosyal bilgilerin tanımıyla başlıyoruz. Nedir arkadaşlar sosyal bilgiler? Öğrencileri toplumsal yönden eğitmek, içinde yaşadıkları toplumun yönetim düzeni, ekonomik özellikleri, geçmişi üzerinde gerekli bilgi kazandırmak, yurttaşlık yani vatandaşlık hak ve görevlerini kavratmak amacıyla okutulan konuları da genellikle tarih, coğrafya, vatandaşlık, sosyoloji, psikoloji gibi, felsefe gibi sosyal konuları içeren başlıklardır ya da derslerdir. Evet, sosyal bilgiler bize neler kazandırıyor hocam? Bize ne öğretiyor? Biz sosyal bilgiler sayesinde neleri daha iyi öğrenebiliyoruz? Evet, sosyal bilgiler öncelikle bizim eleştirel düşünme becerimizi kazandırır. Bizler sosyal bilgiler dersi sayesinde eleştirel düşünceyi, eleştirel düşünmeyi öğreniriz. İkinci olarak ülkemizin kültürünü, tarihini öğrenir ve bunlarla ilgili bilgi birikimimizi arttırırız. Üçüncü olarak sosyal bilgiler sayesinde temel hak, sorumluluk ve özgürlüklerimizi öğrenir, ona göre davranırız. Bir başka sosyal bilgilerin faydası bireylerle ilişkilerimizi sağlar. Bireyler arası ilişkilerimizin nasıl olması gerektiğini bize öğretir. Bir başka özelliği toplumsal kurallara uyma alışkanlığı kazandırır bize sosyal bilgiler dersi. Altıncı olarak vatandaşlık bilinci ve sorumluluğumuzu kazandırır. Yine demokratik düşünceye sahip olma, topluma yararlı olma, düşünmeyi bilen, araştıran, öğrenen bireyler olmamıza katkıda bulunur. Ve sosyal bilgiler bize hem yaşadığımız ülkeyi, çevremizi ve yaşadığımız dünyayı, bu dünyanın özelliklerini, yeryüzü şekillerini, iklim olaylarını, geçim kaynaklarını gibi bütün hayatımıza etki eden hususları öğrenmemizi sağlar. Peki geliyoruz, birey nedir? Birey arkadaşlar toplum içerisinde tek bir kişi. Evet, toplum içindeki sadece bir kişiye biz birey diyoruz. Toplum içinde her insan bir bireydir. Yani her birimiz bireysel olarak düşündüğümüzde bir birey olduğumuzu unutmayın. Ve biz birden fazla grupta yer alabiliriz. Birden fazla grupta yer aldığımız için bulunduğumuz ortama göre rollerimiz de değişebilir. Bunu da unutmayalım. Peki grup nedir arkadaşlar? Grup belli bir amaç için bir araya gelen, uzun süreli birlikteliği olan, birbirini tanıyan kişilerin oluşturduğu insanlar topluluğudur. Örnek bir işte futbol kulübü. Bunların hepsi bir amaç için bir araya gelmiştir ve hepsi birbirini samimane tanır. Ya da Bir tiyatro kulübü gibi. Kurum nedir? Kurum arkadaşlar belli bir amacı gerçekleştirmek için yine uzun süreli bir araya gelmiş bir bütün olmuş gruplara denir. Ve kurumları biz ikiye ayırabiliriz. Resmi kurumlar, özel kurumlar. Mesela özel okul var, bir de devlet okulu var. İşte devletin okulu resmi kurum iken özel okul özel kurum oluyor. Ama ikisi de kurumdur arkadaşlar. Demek ki kurumları biz ikiye ayırıyoruz. Resmi kurum ve özel kurum olarak. Hastaneler, okullar, belediyeler yine kuruma örnek olan yerlerdir. <clears throat> Evet, hak nedir peki? Sahip olduğu, sahip olduğumuz özelliklerin bize kazandığı, kazandırdığı kazanımlar. Mesela öğrencisin, ne yapman lazım? Eğitim hakkın var. Ya da çocuksun, oyun oynama hakkın var. Yani her birimizin sahip olduğu özellikler bize kazanımlar sağlıyor ve o kazanımlara da biz hak diyoruz. Peki buna bağlı olarak daha önce de farklı bir videoda ifade ettim. Hak ve sorumluluk aslında birbirinin ikiz kardeşi gibidir arkadaşlar. Sizin haklarınız ne yapar? Beraberinde sorumluluğunuzu getirir. Dolayısıyla sahip olduğumuz haklar karşısında sorumluluklarımızın da olduğunu unutmayalım. Rol nedir? Bir grup etkinliğinde yer alan bireylerin üstlendiği görev. Yani bulunduğumuz konuma göre üstlendiğimiz görevlere biz rol diyoruz arkadaşlar. Bireyler grup ve kurumlardaki hak ve sorumluluklarını bilmeli, rollerinin hak ve sorumluluklarına da uygun olarak davranmalıdır. Yani siz futbol kulübünde gidip de basketbol oynar gibi oynayamazsınız, değil mi? Yani oradaki görevin kalecidir ama basketbolda pivot olabilirsin. Ya da tiyatroda oyuncuyken bir başka yerde başka bir özellikte olacaksın. Bunları da ne yapmamak lazım? Karıştırmamak lazım. Geldik çocuk haklarına. Herkesin hakları vardır arkadaşlar. Tabii yaşlıların, kadınların, hepimizin kendimize göre, bulunduğumuz yere göre haklarımız vardır. E tabii buna bağlı olarak çocuk hakları da vardır. Çocukların sahip olduğu haklara çocuk hakları denir. Her çocuk eşittir arkadaşlar. Her çocuk eşit olarak doğar. Ve çocuk hakları sadece bizim ülkemizde sınırlı değil. Tüm dünya ile, yani evrenseldir çocuk hakları. Birleşmiş Milletler ne yapmıştır? yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzalamıştır.
Bizim ülkemiz olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ise çocuk haklarına dair olan sözleşmeyi ne yapmış? on dört Eylül bin dokuz yüz doksan yılında imzalamıştır. Evet, bu tarihleri lütfen bakın ben ne yapıyorum? Koyulaştırıyorum. Sizler de bunları not alın. Yazılılarınız yaklaşıyor. Yazılı sınavlarda bu sorular çıkar. Yine girmiş olduğunuz deneme sınavlarında da bu sorular çıkar çocuklar. Evet, demek ki Birleşmiş Milletler yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzalamış. Bizim ülkemizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti de arkadaşlar bu çocuk haklarına dair sözleşmeyi on dört Eylül bin dokuz yüz doksan yılında kabul ederek imzalamıştır. UNICEF, Birleşmiş Milletler Çocuk Yardım Fonu ne yapıyor? Çocuk haklarının korunması amacıyla dil, din, ırk, millet ayırmadan dünyadaki tüm çocuklara yardım eder. Ve ülkemizde, evet ülkemizde çocukların korunması amacıyla kurulmuş olan ya da bu görevi yapan kurumu da lütfen koyulaştıralım. Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu, yani bugünkü adıyla Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Demek ki çocuk haklarına dair işleri takip eden, bununla ilgilenen ülkemizdeki kurum adı nedir dersek siz Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü diyeceksiniz. Ve bir notumuz var. Her insan on sekiz yaşına kadar çocuktur. Lütfen bunu unutmayalım. Yine yazılarınızda öğretmenlerimizin sıklıkla sorduğu bir sorudur. Her insan on sekiz yaşına kadar çocuktur. Ve çocuk haklarına bir iki örnek verelim. Her insanın ve çocukların en temel hakkı nedir arkadaşlar? En temel hakkımız yaşama hakkıdır. Bakın bunun çocuğu büyüğü yok arkadaşlar. Herkesin en temel hakkı neymiş? Yaşama hakkıdır. Yine çocukların ekstradan oyun hakları var, eğitim hakkı var, sağlık hakkı var, barınma hakkı var, değil mi? Harçlık alma hakkı var. Evet, hepinizin bunu, hocam bunu da söyle dediğini duyar gibiyim. Evet, harçlık alma hakkınız da var arkadaşlar tabii ki. Ve son notum şu. Çocuk Hakları Günü hangi tarihte kutlanır? yirmi Kasım'da kutlanır. Evet sevgili beşinci sınıf öğrencileri, bu kadar kısa bir sürede ne yaptık sizinle? Birinci üniteyi tamamlamış olduk. Bir başka dersimizde ikinci ünitemiz olan kültür ve mirasla devam edeceğiz. Lütfen bizi izleyin, takip edin. Güzel dersler sizi bekliyor. Hepinize iyi günler.